Ulan yine kar birikti. Kar küreyeceğiz bakayım. Yarım metre olmuş. Gorci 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 gorci. Gel. İşe yaramaz domuz bekçisi seni. Gel. Gel. Ay koca baş. Ay domuzları bekliyor. Ay koca baş. Gel. İt oğlu it seni. İt oğlu it seni. İt oğlu it seni. İvan dede bulmuş bunu. Bu ayı yavrusuymuş. Annesi ölmüş. Buraya getirmiş İvan dede bunu. Ayı yavrusu bu. Ayı. Ayı yavrusu bu. Gunduz. Gunduz yavrusu bu. Tipe bak. İşe yaramaz köpek seni. İşe yaramaz köpek seni. Isırma lan, işe yaramaz köpek seni. Ha? Lan babayı mı ısırıyorsun? Koparırım o kulaklarını, koparırım. Ha? Ha? Isırma lan. Isırma lan. Ayı suratlı. Ayı suratlı. Ayılarla boğuşuyorum burada. Ayılarla. Ayılarla boğuşuyorum burada. Bakayım dişlere. Bakayım dişlere. Ayı suratlı seni. Bakayım dişlere. Bakayım dişlere. Oğlum bir Türk hiçbir şeyden korkmaz lan. Özellikle bağlı bir köpekten. İt oğlu it. Lan ısırma. Isırma. Ulan var ya, buraya bir tane Sivas Kangalı getireceğim. Topunuzu temizleyecek. Yat yere. Yat yere.